Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Voli ile beraberiz. Altın eklentiyle oyuna başladık. Ben burada dahi mucidi alırım. Tankla bir Volibear'a giderim ya. Bu yeni metada bir tane var da gerek yok. Ee, buradan da şu olsun. Şeyi bunda denesek nasıl olur lan? Bu muydu o? Fırtına falan. Voli de öyle yani. Yukarıdan indiriyor ediyor. Denk gelse nasıl olur? Uyum olur gibi ne dedik? Hadi deneyelim ya. Deneyip göreceğiz. Eşya hızını da aldık. Oo, mutlu. Kim var senin yanında lan? Udyr. E biz... Oğlum oyna ya. Udyr fokus. Oo, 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 hocam. Hop. Benim çar niye böyle bir horon tepme şeyinde? Tamam. İndi. Çok güzel. Oyun seslerim değişmiş. Ben, bana mı garip geliyor? Ne oldu kanka? Hop. Şöyle koşu yoluna. Aynen bayağı da koşu yolu oldu. Hop. Tamam. Sen git oraya, ben şunu alayım. Senin can bayağı full. Çalacağım mı oğlum? Ee? Bir yapacağın işe tükürem. Helal. Oy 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 fena girdik. Tamam, düşürüldü yere. W. Allah'ım. Ohuhu. Ee, şuraya doğru bir. Tamam, kalkanı verdik. Q, W. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Bir tane daha. Öldürmesin. Güzel. Bir itemlara bakabilir miyiz ya? Dur bakayım. Her on dört saniyede bir üstüne otomatik bir fırtına bulutu. Tamam. Tamam. Buluttan bir yıldırım düşüyor. Hasar veriyor ve yavaşlatıyor. Yıldırım bana düşerse kalkan. Benim E yani bu bildiğin. Ve bu on dört saniyede bir düşüyorsa, bende dahi mucit varsa ne dedik? Patır patır yıldırım düşmez mi? Hemen iki W verelim. Ayakkabı olarak ee, A P miyiz A D miyiz hocam? Hocam A P'den iğrenç şeyler görüyorum ya. Zırh ayakkabısı da var gibi ama bura Merkür. Şuna bak. Sylas, Malphite. Hadi onu geçtim. Morgana'sı var. Lux Fiddle. Uhuhu. Ne olur o yıldırımı ver bana ya. Yalvarırım sana yıldırım ver. Dahi mucitle çok güzel oturur. Kanka direkt Soraka'ya dalıyoruz bence. Ne dedin? Aha. Hop. Şöyle çiçekten bir tane de Soraka'dan ısırık alalım. Tamam. Böyle Soraka'nın kafasına ben yıldırım atayım. Yedi mi lan? Ah lan. Gel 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 Soraka'ya kanka. Çok kötü attım yıldırımı. Aa yo, yine de ben yiyeceğim dedi Soraka. Afiyet olsun. Tabii hayır demeyiz. Vuralım. Ne olur V'yi at kanka. Beni atma. Ya oğlum ben top olmaktan sıkıldım ya. Ama o çocuk buraya girişler yasak. Haydi bakalım. Ha? Atacak. Hop. Aha. <laughs> Ben adamı attım. <laughs> Güzel. Güzel başladık. Herkesin fight'ı bir bitsin. Hocam sizin de bitebilir mi rica ediyorum. Ufak bir item seçme gerginliği yaşayacağız. Elbetler mutlu.
Tamam. Haydi bakalım. Oğlum ya sen neler anlatmıyorsun ki bana şu an ya. Ver. Hemen bir ulti bir W. Tamam. Otomatik olarak tetiklenen etkilerin bekleme süresini bir saniye azaltır dediği. Benim aldığım eşyalardan mı kastediyor bu lan? Ben çelik yürek alırsam bunun da mı bir saniye düşecek? Neyse dur bakalım ya. Her şeyi anlayacağız birazdan. Aa bak bak bak. Yıldırım atıyor. Reis bir gerildi. Item yerinde duramıyor. Haydi bakalım. Let's go. Ha, Malphite'lı Yasuo'lu diyorsun sen. Ha, onu da yaparım diyorsun. Tamam, Yasuo'yu ulti attırmadık ama. Şununla beraber ben de beynine inmez miyim? İnerim. Tamam. Oo bir dakika. Hocam hareket etsek diyorum. Hocam benim yıldırımlar nerede? Hop. Dodge'layamadım. Galiba benim eşya hızı buna yaramıyor ya. Bak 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 nereye atıyor çakal herif. Oğlum vururum ha. Oğlum vururum bak. Kanka vururum. He? Çakal. Bir tane W. Bir ısırık. Bir ısırık. Bir tane. Bir tane kanka. Peki. Hocam yıldırımlar nerede ya? Tamam bak bu düşüyor da. Eyvah. Oy menzilden girdik son anda. Yalnız bu çocuğu kaldırabiliyor. Tamam. Kaldıramayacaksın kanka. Aha yıldırım geliyor. Hop. Nasıl ama? Yakalı deme kanka. Şöyle ısırayım madem. Bir W, bir çelik yürek, bir Q yapalım. Tamam güzeliz. Mesela otuzdu. Hala otuz. Bu bizim canımızla da artıyormuş. Güzel. Biz eşya hızı aldık değil mi? Eşya bekleme süreleri yüzde yetmiş beş. Kanka bu eşya değil mi? Yalnız verilen hasar bin dört yüz otuz bir. Vuruyor. Belki de çalışıyor, ben şey yapmıyorum. Bak. Gerçi aslında on saniye falan sayıyor ya. Bug'lı mı acaba? Daha tam entegre değil mi? Çünkü her on dört saniyede bir otomatik olarak fırtına oluşur diyor. Biraz gecikince iner diyor. Hop. Reis direkt kalkan. Yalnız sesi efekti falan bayağı iyi de. Bunları ben göğüsleyeyim mi? Ben göğüsleyeyim. Bırak Briar'ı da ben göğüsleyeyim. Kendi üstüme de attım. Bir dakika. Şuna da vuralım. Çelik yürek kanka bunlar hep. Kanka çelik yürek. Thank you. Hop tuttum arkadaşı. Sen full saldırı hızı Bel'Veth mi deniyorsun ya? Hop yıldırım. Şimdi bizim... O yalnız kanka biraz soğutsa mıydın oyunu? Aha. Bundan da çelik yürek alalım. Biraz soğutmalıydın oyunu ya kral. Şunu ben alabilirsem ölse kendisi. Yani V. Şu çıksa ultiler resetlense. Adamlar ultileri resetledi falan. Briar ağzımın için ulti attı. Enti. Yapacak bir şey yok. Tank bir fiddle görüyorum lan. Yani tank dediğim adamın benle eşit canı var. Neyse güzel. Ha biz tanklaşacağız, sıkıntı yok. Ben bu paratonerle oynayacağım ya.
Uy. Ne verdin kankam? Okyanus ruhu mu? Bence okyanus ruhu bu. Ver ver, okyanus iyidir. Şu ulti verelim, bir de Q verelim. Oğlum çok iyi lan bu kalkan. O zaman mantıksal olarak bunu alsam mesela buradaki beş saniyede düşüyor mu? Oğlum düşmesi lazım ya. Bundaki düşüyor da bundaki niye düşmüyor? Haydi bakalım. Hop. Aldık kalkan. O ne lan? Lux ve Fiddle. Lux'ın biraz çekeceği var derken. Gel bakalım. Birazdan fazla çekeceği var gibi arkadaşın. Hop kafasına. Tamam, sana da vururum. Tamam, sıkıntı değil. Diğer kalkanım da düşüyor. Hop, double kalkan. Al şunu araya. Hey. Aha, bir an dodge'layamayacağım sandım, dodge'ladım. Lux kötü kaldı ya. Oy, kalkandan. Şöyle oraya bir E attım. Güzel. Ver bakalım. Oh! Vi'ye bak, cengaver. Gel lan buraya. Çakal. Hop, çelik yürek. Aa, ulti atıyor adam. <laughs> Hop, bir de ısıralım. Güzel. Bu yalnız alttan alttan çaktırmadan iniyor ha. Vuruyor adamlara. Hemen bir Q daha. Itemlar geldi. Şimdi bu hem zırh hem büyü direnci sağlıyor muydu? Aynen öyle. Ya işin aslı Haşmetli Hidra falan da almak çok istiyorum da. Olabildiğince tank gitmeyi daha da istiyorum. Bence sonsuz çaresizlikle başlayabiliriz ya. Can da kasacağız ya. Bunun hasarı güzel olur zaten. İş görür bu. Bunun beş saniyelik süresi de eşyasından düşüyorsa. Aha düşüyor. iki saniyede bir tetikleniyor lan. Uuu. Abi. Güzel. Güzel oldu. Bundan sonrası büyü direnci olur. Ruh gömleği patlatırız bir tane. Sonrasına bakarız ya duruma göre. Ayakkabıyı falan. Ayakkabıyı belki satmayabilirim. Niteliklerden hareket hızı denk getirmem lazım. Hop. Alalım bedava kalkanı. Şimdi Morgana ve Pyke. Bunlar yalnız hafife alınacak şeyler değil. Morgana bize vurabilir. Tamam, iki tanesini çaldım. Şu... Hemen şuradan da çalalım. Onlar almasın. Hop. Aslan kardeşim benim. Yemeyeceksin öyle işleri. Atarım kafana şunu. Deli ederim seni bak. Hop. Hop. Selamun aleyküm. Tamam. Ben bir çıtır geldim buralara. Şöyle. Oo, olmadı. Oldu. Birini sana bıraktım kral. Şuraya bire attım. Çiçek çıkacak. Sakin ol. Gel gel gel. Vi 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 vi. İyisin. İyisin oğlum, iyisin. Ha, Pyke canını fulluyor değil mi bu modda? Harika. Unuttuğumuz diğer bir detay. Ben bu çocuğu kaldırırım da. Tamam. Şöyle dodge'lar mojlar. Kalkan geldi. Aa, bir de çekiyor. Çakala bak. Bunu ben kaldırayım. Gelin savaşımıza devam edelim. Hayda. Ulti. Kanka ulti. Kendime kalkan.
Güzel. Tankların hantallığını ben bir aşamıyorum ya. Mutlak sömürü ver buradan. Sen kaç vurdun bu arada ya? Sen iyi takıldın ha. Gerçi tankların hantallığı demeyelim de. Yediğimiz C C'nin haddi hesabı yoktu onlara karşı. Ama bu çok iyi ya. Volibear Ace'i sağlayan bir item'ım var ya. Kendi kendine Volibear Ace'i atan bir eşyam var. Ulan boğazıma bir gıcık takıldı gitmiyor. Vuracağım boğazıma. Ha, siz öylelisiniz. Ha, bir de Yuumi ultisi aldık. Kanka ben çelik yürek kasayım. Bizim fightlar galiba uzun sürecek. Tabii bitmeyen kalkanlarınız var sizin. Sen şuna git kral. Hop hop. Hop. Hmm. Onun birini çaldık galiba. Aynen öyle. Ha, bol bol çelik yürek kasacağız ya. Olabildiğince önünde oynayacağım ki hani bana aynen öyle. Ultiyi bile bana attı. O benim şey de düş. <laughs> V pazara gitti. Kanka yeter da. Hareket etmeyin artık. Benim şu tank eşyası var ya şu. Bak iki saniyede bir tık tırı tık tırı tık adamlara saplıyor. Hop. Kankam. Ne iş? Hayrola. Çok güçlü oldu ya. Bu illegal oldu. Buna ruhsat falan çıkarmamız lazım bu voliye. Gel gel. Bende niye bu kadar menzil var lan? Haydi bakalım. Oo, oh, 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 oh. Mistik yumruk. Ne dedik? Abi mistik yumruk dedik buraya ya. Benim W'm bununla çalışıyor muydu? Ya çalışmıyorsa bile her türlü düz vuruyor zaten. Hop. Ver kalkanı. Bir deneyelim. Aynen öyle. Sürekli bir W kullanımı olacak bu. Güzel olacak. O zaman bize ne lazım abi? Biz buradan bir tane yaklaşan kışla donmuş yürek falan alalım da bize mana olsun. Büyü direnci de almamız lazım. Halledeceğiz hepsini. Sıkıntı yok. Şimdi Udyr da mı tank? Yok, Udyr A D. Bayağı A D hem de. Kanka fokusu şu olarak ben yaptım. Beynine de indim arkadaşın. Tamam. Bende sınırsız skill gibi bir şey var ya. Oğlum çok iyi. Hop. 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 W. Hop. Q. E. Tuşları kır. Aa, yakma etkisi almış lan. Fazla güçlü oldu ya. Bir tık fazla güçlü oldu bu. İzlemedeyiz. Kalanlara bir bakalım. Nunu var burada, çok A P vurmaz. Morgana var. Hmm. Bir A P diyeceğimiz bunlar kaldı ama ruh gömleğini almamın esas temeli tüm iyileştirme ve kalkan etkilerini güçlendirici için ruh gömleğini biz garanti item olarak bir alalım üstümüze. Bir kalsın o bizle. Şimdilik mana problemi de çok çekmiyoruz işin aslı. Çünkü öyle sürekli sadece tık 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 W değiliz. Kimleri izleyelim? Yani şu şekil şu şekil fightlayacaklar zaten. Bir bakalım hadi. Hop. Burada kimler yer aldı? Tamam. Fiddle'la Lux. Ben burada en çok merak ettim Bel'Veth'ler ya. Bel'Veth full attack speed'ti. Yanlış mıyım? Tıklayabilirsem bakacağım. Aynen öyle. Ona benzer bir şeyler. üç nokta altmış saldırı hızı var. Bir tane ruh gömleği almış reis. Hah. Çok useless kalmış ya Bel'Veth. Vuramıyor gibi. Ne dedik o işe? Bak Briar bütün işi halletti. Yok, Bel'Veth o kadar da vurmuyor. Oo. Bir vur bakayım Bel'Veth.
Yani. Yoklukta gider öyle diyelim. Diğer tarafın maçı bitmiş bu arada. Ne oldu? Lux'ları ezdiniz siz. Oh oh oh. Velvetler de burayı aldılar. Briar taşıyor. Briar fokus gidelim ga. Oh. Briar biraz yerinde duramıyor. Pike çocuğu kaldırdı ama fayda etmedi galiba. Aynen öyle, fayda etmedi. Bu ne? Yetenek hızı kritik. Ya rol hakkı kullanabiliriz de. Hadi kullan ya bir tane. O kadar da olmasın. Saldırı hızı yetenek hızını alalım mı? Gerçi kırk bir A P de güzel. Ver kırk bir A P'miz olsun ya, neden olmasın. Şimdi bu eşyayı da satıyoruz ve armor alacağız. Çivili zırh alalım. Galiba manaya çok ihtiyacımız yok bizim. Hem de ağır yara olsun Briar'e karşı. Tamam, şimdi Briar'leri winlersek bunlar direkt eleniyor ve final'a kalıyoruz Nunu'larla. Burada bir tık e, focus Briar. Kankam aman diyeyim, ver kalkanı da. Ben göğüsleyeyim onu. Tamam, yiyordu zaten bizim çocuk. Şöyle ben de stunladım. E'yi de verdim. Ultiyi de verdim. Bir dakika, yalnız benim çarın eli ayağı bir birbirine girdi. Hop hop, sınırsız skill. Ben de stunlayacağım. Otomatik olarak da düşen bir yeteneğimiz var. Hop bir daha. Yok kanka, beni kolay alamazsınız diyecektim. Alacaktınız galiba. Ben hareket etsem sanki daha iyi gibi her şey ama. Hop. <laughs> Gel gel. Gel. Ee, ne oldu kanka? Güzel. Patır patır skill baba. Ama ben diyorum ki ayakkabıyı satmayalım. Bir tane şundan alalım ve nitelikten devam edelim. İyileştirme ve kalkan gücünü alırım. Devam. Rastgele yüzde yüz on değil. Saldırı hızına da ihtiyacım yok. O zaman rastgele ver. Kritik verdi lan. Bunları dövüyorduk. Ee, neler yapmışlar? Yakan bir Nunu. Tank A P karışık mutlu mücevherli eldiveni var. Bir döndürüyor kendini. Ulti bastığında hasar görmüyormuş falanmış filanmış. Güzel, bin iki yüzde çelik yürek yaptık da. Bizim esas olayımız şu kendiliğinden düşen paratonerimiz ve iki saniyede bir adamları çarpan sonsuz çaresizlik ve bu canlı vuruyor ya direkt. Buradan da can kasıyoruz. Bunun da canı var. Her şeyde var ya. Güzel bir tank golü oldu bu arada. Haydi dalalım. Oha! Nasıl? Kanka bunu sen nasıl yaptın ya? Benim biraz gururum kırıldı. Ufak bir kırıldı minik. Rolle daha tatlı şeyler gelebilir. Güç çiçeği etkileri yok. Rolle. Bir yetenek kullandığında can yenilersin. Ver. Bekleyelim, Udyr'in kalkanı gitsin. V ile beraber dalalım. Bu böyle ilerlemez bu ilişki. on iki saniye bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bak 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 bak. Çakala bak. Ya kanka aynen. Aha, Udyr'in kalkanı gitmiş. Gel gel.
Bu çakala. Hayır bir de hasar almamazlığı var ya onun. Tamam. Aynen öyle. Patlat bunu da kanka. Oh, sınırsız W skill. Tık tık. Güzel. Ama mis gibi oldu. Ruh gömleğini de satmaya gerek yok. Ver ver. Şunlardan da iki tane çekelim. Ee, zırh varsa vallahi zırhı alırım. Yok mu? Saldırı gücü ver madem. Bir tane daha kankam. Saldırı gücü. Yalnız o Udyr'ın attığı hasar hani illegalin üstü, bir tık üstü. Hani bana ruhsat gerekiyor, ona iki tane ruhsat gerekiyor. Yalnız bu map'te nasıl bekleyeceğiz on iki saniye? Mecburuz. Nasıl olacak? Tamam, onlar da bekliyor Allah'tan. O akıl edemedikleri bir konu var abi. Şunun Morgana kalkanı muhabbeti. Ben hala Vi'nin yanında duracağım. Hiçbir şey toplamaya etmeye gerek yok. Tamam. Gel şuraya geçelim. Bloklanıyoruz ama. Gel. Tamam. Vi ultiledi bu arada. Stunlayabilirsem. Tamam, devam. Çok güzel. Tamam, doğru zaman doğru an baba. Gel. Seni ben buradan çıkarmam. Tuşlara o kadar çok basıyorum ki Vol'ün eli ayağa kalkmıyor. <laughs> Nasıl vuruyoruz? Hop. Vi nerede lan? Aa, Vi düşmüş. Ben hareket edemiyorum. Oğlum Vi neye düştü lan? Ben bir şeyleri büyük kaçırdım da çok da ucundan kaçtı her şey. Ama bir gidelim hasar grafiğimize bakalım. Ben hem Udyr'ın hem kendi attığım hasarı da merak ediyorum. Evet, hasar grafiği de bu şekildeymiş. Ben Udyr benden fazla vurmuştur diye biliyordum ama ben daha fazla vurmuşum. N T diyelim mi? Bence birinciliği hak etmiştik. Buraya kadar izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.